Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün AUTO HOLD sisteminin çalışma prensibini göstereceğim size. Nasıl devreye girdiğinde, yani frene basarak mı işlem yapıyor yoksa şanzımanı tutarak mı işlem yapıyor? Önce aracımı bir çalıştırayım. Çalıştırdım. Stop lambalarını da aynı senkron bir şekilde çekeceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Şu an auto hold'um devrede ama şu an devre dışı bırakıyorum arkadaşlar. Şu an zaten el frenim çekilmiş. Şöyle vitesimi D konumuna aldım arkadaşlar. El frenini indirdim. Ufak bir ilerleme yapacağım. Sonra frene basacağım. İlerledim. Frene bastım arkadaşlar. Şu an ayağım frende. Bir geri geleyim arkadaşlar. Çünkü şu an ayağımı frenden aldım. Geri geldim. Tekrar frene bastım arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi auto hold'um devrede değil. Şimdi auto hold devredeyken yapacağım bunu. Şu an auto hold'u devreye aldım arkadaşlar. Auto hold devrede. Şu an ayağımı frenden çektim arkadaşlar. Auto hold'um devrede. Gördüğünüz gibi araç fren lambası yanıyor. Yani burada benim baskı yaparak uyguladığım freni ayağımı frenden çekmeme rağmen auto hold o basınçta tutuyor. Freni bırakmıyor. Tekrar gaza dokunduğumda freni bıraktı. Tekrar frene bastım. Frenden ayağımı çektim. Yine gördüğünüz gibi frenden ayağımı çekmeme rağmen stop lambası yine arkadaşlar yanıyor. Yani burada auto hold, şöyle boşa alalım aracımızı. İşlemimiz bu kadar. Yani burada auto hold şanzımanla ya da el freniyle tutma işlemi yapmıyor arkadaşlar. Tamamen sizin basarak sıktığınız freni, yani o balatalar diski sıkıyor, tutuyor. Siz ayağınızı gazdan, frenden çektiğiniz halde orada o sıkıştırma işlemini bırakmıyor. Normalde siz auto hold devre dışıyken ayağınızı gazlı frenden çektiğinizde o sıkıştırmayı bırakıyor ve aracın ilerlemesini sağlıyor. Auto hold da açıksa da o sıkıştırmayı bırakmıyor. Tekrar gaza dokunduğunuzda onu bırakıp ilerleyebiliyor. Söyleyeceklerim bu kadar.